Feqîye Teyran Cizre'ye giderken yolda Tumar, papaz adlı Ermeni bir gence rastlar ve onunla arkadaş olur. Feqîye Teyran, medrese ilmi okumak için, Tumar da kilise eğitimi almak için Cizre'ye gitmektedir. İki yol arkadaşı bir müddet yürürler, yorulunca bir ağacın gölgesinde dinlenmeye koyulurlar. O esnada iki kuş gelir ve ağacın üzerine konarlar. Kuşlar birbirleriyle konuşurken Fey güler. Tumar Fey'e sorar, sen neden gülüyorsun? Fey, bu bizim adetimizdir, biz Feyler öylesine güleriz. Tumar, elbette her gülmenin bir sebebi vardır, kişi sebepsiz yere gülmez. Fey, evet dediğin gibidir, fakat sana söylersem, bana ihanet edebilir, başıma bir bela getirebilirsin, der. Tumar söyleyeceği şeyi hiç kimseye söylemeyeceğine dair söz verir. Anlatması için ısrar eder, türlü türlü yeminler eder sırrını saklayacağına dair. Fey meseleyi olduğu gibi anlatmaya başlar, ben kuşların dilinden anlıyorum. Ağacın üzerindeki kuşlardan biri diğerine, benim Cizre'de çok acı çekeceğimi, eziyet göreceğimi söylüyordu. Ben de bu yüzden güldüm, der. Tumar şaşırır ama ses çıkarmaz ve tekrar yola koyulurlar. Cizre'ye geldiklerinde Fey, medrese sonra, Kırmızı Menderes'e giderken Tumar da kiliseye gider. Kilisede halk bir araya gelmişti ve sanki bir şeyler arar gibi bir oraya bir buraya gidip geliyorlardı. Tumar da onları dinlemeye başladı. Falcı bir kadın halka şöyle diyor, kilisenin toprağına gömülü bir hazine var, fakat ben yerini bilmiyorum. Hazine arayanlar arasında Cizre'nin miri de vardır. Olayı duyan Tumar'ın aklına bir plan gelir. Şayet hazineyi bulursa zengin olacaktır ve Mir'in yanına gidip Fey'nin durumunu anlatır. Mir Tumar'ın söylediklerini dinledikten sonra Feki'yi hemen yanına çağırtır. Mir'in adamları Fey'e Teyran'ı yaka paça getirirler. Mir, medrese ehli olan Fey'e eziyet eder, ondan hazineyi bulmasını ister. Böylelikle kuşların söylediği gibi Fey, Cizre'de eziyet görmüş olur. Fey şöyle der, ben hazineyi çıkarırım fakat kendi payımı da istiyorum, payımın ne olduğunu da sonra söylerim. Mir şartını kabul eder. Fey biraz yem alarak kilisenin içine döker. Kuşlar gelip yemi yerler. Kuşların dilinden anlayan Fey, onları dinler. Ve kuşlar kendi aralarında şöyle konuşurlar, bu yemi buraya kim döktü? Fey hazine için bu yemi buraya dökmüş. Sen hazinenin nerede olduğunu biliyor musun? Evet biliyorum, güneş doğduğunda hangi taşa vurursa hazine o taşın altındadır. Fey sabah erkenden kalkıp kiliseye gider. Taşı tanıdıktan sonra Mir'in evine gidip durumu bildirir. Taş kazılır ve içinden büyük bir hazine çıkar. Mir, Fey'e sorar, sen ne kadar istiyorsun? Fey, Tumar'ın başının ağırlığı kadar altın istiyorum, der. Mir, Tumar'ın başının ağırlığını bilmemiz için başını kesmemiz lazım, dediğinde Fey, öyleyse kesin, der. Tumar'ın kafasını keserler ve terazinin bir kefesine koyarlar, diğer kefeye bütün altınları koymalarına rağmen Tumar'ın kafası ağır gelir. Mir, bu durum karşısında Fey'e, sen bu durumu biliyordun, der. Fey altınları kaldırır ve kefeye birkaç avuç toprak koyar. Hemen ardından Tumar'ın kellesinin üstünde olduğu kefe havaya kalkar. Fey, Mir'e döner ve şöyle der, Mir'im ben altın istemedim, altınlar sana olsun. Benim amacım sizlere insanların gözünün ancak toprakla doyduğunu göstermekti, der.